Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlere her zaman kanalımda birçok videosu olan bir uygulama tanıtacağım. Adı Lego Digital Designer. Öncelikle videonun açıklama kısmına bir link atacağım. O linkten indirebilirsiniz. Hemen burada kopyalamıştım. Evet, böyle bir şey çıkıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan böyle ülke var. Buradan Türkiye'yi bir seçin. Türkçe. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir dakika, şunu bir çevirsin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda Lego'nun orijinal sitesindeyim. Bu dolayısıyla bu uygulamayı indirdiğiniz takdirde hiçbir şey olmayacaktır. Yani virüs vesaire bulaşacağını zannetmiyorum. Çünkü şimdi ben de indirdim. Aynı siteden indirdim. Lego'nun kendi sitesi olduğundan dolayı yani hiçbir şey olmaz. Tabi buradan Lego'nun şeyine falan, evine falan da gidebiliyorsunuz. Bu şekilde yani tamamen orijinal Lego'nun kendi sitesi. Şimdi sen şunu bir. Evet. Arkadaşlar buradan siz bir saniye şunu şöyle. Gördüğünüz gibi buradan eğer yani Windows'sa bunu seçiyorsunuz. Değilse bunu seçiyorsunuz. Şunu diyeyim. Şimdi buraya basıp indireceğiz. Şöyle indirsin bir. Ben zaten setup'ını indiriyor şu anda arkadaşlar. Şu kenarda gördüğünüz gibi sol altta. O olurken ben de şeye bakacağım. O dolana kadar ben de zaten inik olan şeye bakacağım. Uygulamayı biraz tanıtacağım size. Komutları vesaireyi anlatacağım. Öncelikle şunu demek istiyorum arkadaşlar. Bundaki yani bu uygulamadaki amacınız bir şey tasarlayıp bunu sonra gerçeğe dönüştürmek. Şöyle diyebilirim mesela burada işte kelebek tasarlarsınız vesaire vesaire, birçok zaten kanalımda da görürsünüz. Birçok şey tasarlıyoruz. Buradan gene gerçek yapabiliyoruz. Bu şekilde sağ tıkla basılı tutarak böyle döndürebiliyoruz. Şu ana kadar gelmiş bütün Lego setleri var gördüğünüz gibi. Ama duplo yok. Tek sanırım, yani yok sanırım. Şurada gördüğünüz gibi minifigürün kafası vesaire de var. Bir saniye. Şuradan bir kıyafet seçelim minifigürümüze. Bir tane yapayım mesela. Şunu seç.
Evet. Mini figürümüzü şöyle koyduk. Yakınlaşalım. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra üzerine de ne koyalım? Şöyle kırmızı bir şey önünde. Şu olabilir. Evet, bu iyi oldu. Zaten tam bu yani. Olması gereken de. Dediğim gibi burada Lego'nun şu ana kadar çıkarmış olduğu bütün şeyler var arkadaşlar. Sadece yani hayal gücünüze kalmış nasıl yapacağınız. Şimdi yukarı çıkalım bir. Bir şey daha ekleyecektim. Saç. Saç olarak şöyle sarı bir saç aslında yok. Sarı değildi. Kırmızı mı yapsam? Çok yakıştı. Sarı. Bu da değil. Yukarılardan bir tane seçelim. O yaşlı bir adam yapalım en iyisi. Böyle gözlüklü falan şekilli. Yaşlı sarı saçlı adam. Tamam. Bu yaşından sonra saç telleri rengini kaybetmemiş olsun. Bir de şurada neredeydi? Evet, burada bir kafaya takılan birçok malzeme var gördüğünüz gibi. İşte göze takılan Iron Man'in yüzü sanırım, aynen. Birçok Lego'nun şu ana kadar çıkarmış olduğu birçok şey var. İstediğinizi bunlardan seçip sürüklemeniz. Dediğim gibi arkadaşlar, bunda tamamen hayal gücünüzü kullanıyorsunuz. Tamamen size kalmış. Aslında çok güzel bir uygulama. Bu da option şeyi. Dur şunu bir çıkarayım. Şimdi gelelim komutlara arkadaşlar. Şimdi komutlar şöyle. Şu gördüğünüz şu bu mesela şunu tamamen seçiyorsunuz. Ondan sonra şöyle sürüklüyorsunuz. Ondan sonra şöyle döndürebiliyorsunuz. Şöyle de yapabiliyorsunuz. Şimdi ondan sonra bu üründen fazlalaştırıyor mesela, kopyalıyor. Klonluyorsunuz bunu. Tabi bu seçtiğiniz ürün tek de olabilir. Mesela bunu da seçebilirsiniz. İşte bunu seçebilirsiniz. Sonra bunu seçebilirsiniz. Yani bunlardan milyonlarca şey yapmak için de şunu hepsini kopyalayalım. Mesela bir ordu çıkaralım bir saniye. Hepsini bir sil, bir tane kalsın. Telefon çalıyor arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi bu şekilde birçok şey var. İlerleyen zamanlarda daha detaylı sizlere göstereceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.